Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda şamandıra ile bir depoyu boşaltmak istiyoruz. Ama motorumuz yüksek kilowattlı olduğundan dolayı yıldız üçgen çalışacaktır. Bu nedenle şamandıra ile start alacak ve yıldız üçgen kumanda devresinin T S E normu ile çizimini gerçekleştireceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda sigortasından çizimimize başlıyoruz. Kumanda fazımızı çiziyoruz. Şurası bizim L fazı. Kumanda sigortamızı çiziyoruz. Bir nolu ucumuz, iki nolu ucumuz sigorta. Kumanda sigortasından çıkarak devremizde biz termik röle kullanacağız. Termik röle kullanacağımızdan dolayı kapalı kontağını kullanıyoruz. Ama termik manyetik şalter kullansaydık devremizde açık kontak kullanacaktık. Bu nedenle termik rölenin kapalı kontağını çiziyoruz. doksan beş, doksan altı nolu uçları. Termik röle. Termik rölenin kapalı kontağına çıkarak devremize bir start stop devresi olmayacak. Ama siz isterseniz araya bir tane kapalı kontak kullanarak acil stop butonu kullanabilirsiniz. Biz devremde sadece şamandıra kullanacağımız için şamandıra açık kontağını kullanacağız. Çünkü depoyu boşaltacağı zaman şamandıra yukarı kalkacak, açık olan kontağını kapatacak ve sistemi devreye sokacaktır. Şamandıra aşağı indiğinde ise kapatmış olduğu kontağını açarak sistemi komple durduracaktır. Bu nedenle buraya şamandıranın açık kontağını çiziyoruz. Burası bizim şamandıranın ucu. Şamandıra ilk önce ana kontaktörü yani M kontaktörünü çalıştırır. M kontaktörü ile birlikte yıldız kontaktörüne de start vermektedir. Bu nedenle şamandıra açık kontağından çıkıyoruz. M kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. A bir ucu. Bu bizim M kontaktörümüz. M kontaktörün A ikisini ise nötr hattımızı bağlıyoruz. Şurası ise bizim nötr hattımızdır. Daha sonra sistemin çıkışından yani şamandıranın çıkışından kablomuzu alıyoruz. İlk önce zaman rölesinin kapalı kontak ucuna giriyoruz. Yani normalde bir sistemimizde zaman rölesini hem kapalı kontağına hem de açık kontağına kullanacağız. Normal standart zaman rölelerinde kom ucu vardır. Bir tane N O ve bir tane N C ucu vardır. Bu nedenle biz şu anda zaman rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz.
Şurası zaman rölesinin kom ucudur. Zaman rölesi kapalı kontağından çıkarak bizim sistemde üçgen kontaktörü çektiği zaman yıldız kontaktörü çekmesini istemiyoruz. Yıldız kontaktörü çektiğinde ise üçgen kontaktörü çekmesini istemediğimizden dolayı bizim burada yıldız kontaktörün devresi olacağından dolayı buraya üçgen kontaktörün kapalı kontağını koyuyoruz. Zaman rölesi kapalı kontağından çıktık. Üçgen kontaktörün kapalı kontağın ucuna giriş yaptık. Üçgen kontaktörün kapalı kontağından çıkarak artık sistemi çalıştırmak istiyoruz ve yıldız kontaktörün A bir ucuna geliyoruz. Yıldız kontaktörünün A bir ucu. Şöyle yıldız sembolümüzü çizelim. Yıldız kontaktörün çalışması için A iki ucuna ise biz burada nötr hattını bağlıyoruz. Daha sonradan biz aynı zamanda zaman rölesi çizelim. Bizim şamandıra kontağını kapattığında ilk esnada M kontaktörün devreye sokacak, aynı anda yıldız kontaktörün devreye sokacak ve aynı zamanda ise zaman rölesini devreye sokacaktır. Bu nedenle şurasını komunu şuraya yazalım, kom ucumuzu. Şuradan hattımızı devam ettiriyorum. Buradan çıkarak zaman rölesinin A bir ucuna geliyoruz. Zaman rölesi Z R. Zaman rölesinin A bir ucu. Zaman rölesinin çalışması için A iki ucuna ise nötr hattını veriyoruz. Bizim sistemimizin bobinleri hepsi iki yüz yirmi volt A C'dir. Şöyle iki yüz yirmi volt olduğunu da belirtelim. Aynı zamanda yine hattımızı devam ettiriyoruz. Geldik şimdi üçgen kontaktörün devresini yapmaya. Bizim normalde zaman rölesi enerjileniyor. Zaman rölesi ayarlanan süre sonunda buradaki kontağı açacak ve yıldız kontaktörünü devreye sokacaktır. Bu nedenle biz de buraya zaman rölesi açık kontağını kullanmamız gerekiyor. Buradaki kontağını açar iken buradaki kontağını kapatıp üçgen kontaktörünü devreye sokacaktır. Buraya zaman rölesini açık kontağını koyuyoruz. Zaman rölesi. Biz yine aynı şekilde yıldız kontaktör çekiyorken üçgen kontaktörün çekmesini istemiyoruz. Bu nedenle biz buraya yıldız kontaktörün kapalı kontağını koyuyoruz. Burası yıldız kontaktörün kapalı kontağı. Yıldız kontaktörün kapalı kontağını çıkarak artık üçgen kontaktörümüzü çalıştıralım. Yıldız kontaktörün kapalı kontağından çıktık. Üçgen kontaktörün A bir ucuna geldik. Burası bizim üçgen kontaktörü. Kontaktörün çalışması için A iki ucuna ise nötr hattını bağlıyoruz. Bu bizim iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz. Biz normalde üçgen kontaktör devreye girdiğinde zaman rölesinin devreden çıkmasını istiyoruz. Çıkarmayabilirsiniz de çıkarabilirsiniz de. Çıkarmak istiyor isek şu araya Üçgen kontaktörün kapalı kontağını kullanıyoruz. Üçgen kontaktör çektiği zaman buradaki kontağı açacak, zaman rölesi enerjisi kesecektir. Ama zaman rölesi enerjisi kesince buradaki kontak eski haline alacağından dolayı bizim sistemi durduracaktır. Durdurmaması için hattı buradan devam ettiriyorum. Buraya bir mühürleme devresi yapıyorum. Zaman rölesi kom ucundan bir tane kablo çıkardım. Üçgen kontaktörün açık kontağın bir ucuna bağlantı yaptık. Üçgen kontağı açık kontağından çıkarak zaman rölesi açık kontağın çıkışı olan ucumuza bağlantısını gerçekleştirdik. Bizim burada zaman rölesi devre dışı olsa dahi buradan mühürleme yaparak kendi kontağı üzerinden devreyi devam ettirecektir. Şamandıralı yıldız üçgen devresi bu şekilde. Şimdi kumanda devresi çalışmasını sizlere anlatalım. Bizim buradaki sistemde deponun boşalmasını istiyoruz. Biz eğer deponun dolmasını isteseydik buradaki şamandıra kapalı kontağını kullanabilirdik. Şamandıranın çalışmasına göre devreyi tasarlayabilirsiniz. Biz bir depo boşaltmak istediğimizden dolayı kumanda sigortası kaldırdık. Enerji termik rölenin doksan beş nolu ucuna geldi. Termik kurulu ise kapalı kontağı elektrik gerilimi şamandıranın ortak ucuna geldi. Şamandıraların üç tane uç vardır. Ortak uç yani kum ucu, açık ve kapalı kontağıdır. Açık kontağın çıkışından biz M kontaktörünü ve şuradaki hattımızı besledik. Bizim şimdi şamandıramız aşağıda. Depo yavaş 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 doluyor. Dolduğunda şamandıra yukarı doğru kalktı. Buradaki açık kontağını kapattı. Açık kontağını kapatınca bizim elektrik gerilimi M kontaktörüne geldi. Aynı zamanda bizim burada zaman rölesini kapalı kontağına geçerek üçgen kontaktör çekmiyor idi. Bunu da kapalı kontağına geçerek yıldız kontaktörünü devreye soktu. M kontaktör devreye girdi. Yıldız kontaktör devreye girdi ve motor ilk anda yıldız çalışmaya başladı. Aynı zamanda da üçgen kontaktör çekmediğinden dolayı elektrik gerilimi buradan geçerek zaman rölesini devreye soktu. Biz zaman rölesini misal on saniye ayarladık. on saniye sonra zaman rölesi buradaki kontağını açacak. Buradaki kontağını kapatacak. Buradaki kontağı açınca yıldız kontaktörü iptal olacak. İptal olduktan sonra buradaki kontak kapatıldığından dolayı bizim yıldız kontaktörü iptal olmuş, yani kontağını eski haline aldı. Burası kapandı. Elektrik gerilimi geçerek üçgen kontaktör devreye sokuyor. Ve motorumuz üçgen yönde artık çalışmaya başlıyor. Üçgen kontaktör devreye girince buradaki açık kontağını kapatıyor ve elektrik gerilimini ilk esnada hem zaman rölesi hem de kendi kontak üzerinden devam ettiriyor. Anlık olarak bizim buradaki kontağı açtığından dolayı zaman rölesi devre dışı bırakıyor. Buradaki kontağı açtı. Elektrik gerilimini mühürlemiş olduğumuz kendi kontağı üzerinden devam ettirdi. Sistem üçgen olacak şekilde çalışıyor.
Ve bizim sistem ne zaman devre dışı oluyor? Su deposu boşalıyor. Şamandıra aşağı doğru iniyor. Kapatmış olduğu kontağını açıyor ve sistemi komple durduruyor. Aynı basınç şalteri gibi düşünebilirsiniz. Bir basınç şalteri, basınç transistörü nasıl çalışıyor ise buradaki şamandıra mantığı da bu şekilde. Şamandıra sadece suyla temas ettiğinden dolayı ayarladığınız noktada devreye girer, ayarladığınız noktada devreden çıkmaktadır. Yıldız üçgen devresini sizlere T S E normuna göre uyguladım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.